C H P Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, Edirne'deki tarihi eserlerin korunması ve bir sonraki nesillere aktarılması için yapılan çalışmaları Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'a sorarak meclis gündemine taşıdı. C H P'li Yazgan, Edirne metrekareye düşen tarihi eser sayısı bakımından Floransa'dan sonra dünyada ikinci sırada yer alıyor. Fakat söz konusu kültürel varlıkların geçmiş zamanların geleceğe mirası olarak layıkıyla korunduğunu söylemek imkansız. Bu hususta başta Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere merkezi ve yerel idareler, milletvekilleri, siyasi partiler, üniversitemiz, sivil toplum kuruluşları ve geniş toplum kesimlerinin ortak mücadelesiyle ancak bir yol kat edebiliriz. seksen sekiz yıl payitahtlık yapmış bu kadim şehri korumak için biz elimizden geleni yapmaya hazırız. Bu noktada tüm kamu kurumlarını, siyasileri ve sivil toplumu el ele bu güzide turizm şehrinin geleceği için birlik olmaya davet ediyorum. Edirne'deki kültürel mirası yaşatmak ve korumak için herkes elini taşın altına koymalı dedi.